Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kaldığımız yerden futboldan devam ediyoruz. Arkadaşlar e, ayda bir çekeceğim ben artık videoları. E, ben hile yaptım. Oyuncularımda Mbappe var, Hakan Çalhanoğlu var, Efe var, Zirkzee var, Mane var, Messi var, Bale var, Falcao var, Ronaldo var, Vadrey var, Muslera var. Evet arkadaşlar, şimdi bugün maç yapacağız. Ayda bir çekiyorum duyduğunuz gibi. Evet, başlayalım. Hileli. Başladık. Evet, onlardan başlıyor. Hem hakem olacağım, bir de oynayacağım. Evet, top diğer takımda. Hakan Çalhanoğlu aldı. Hakan Çalhanoğlu ilerliyor, şut. Uuu. Dışarıya attım. Evet arkadaşlar, bu videoya abone olmayı unutmayın. Şimdi diğer takım. Diğer takım ilerliyor kaleye. Diğer takım ilerliyor. Efe'nin almasına izin vermediler. Şimdi Efe aldı. Hakan Çalhanoğlu verdi pasını Mbappe. Mbappe'den aldılar topu. Şimdi Hakan Çalhanoğlu aldı. Şimdi yine Mbappe. Mbappe uzaktan şutu. Kaleci. Ama güzel attık değil mi arkadaşlar? İzleyelim. İzle izle. Kornerlerde iyiyim. Şimdi öyle bir gol atacağım ya. Uuu, atamadım mı? What? Taç atıyorum. Ben atıyorum. Onlar attı. Evet, doğru. Çalhanoğlu dışarıya. Ama ben yenerim arkadaşlar. Hiç böyle bakmayın bana. Güzel oynuyorumdur. Normalde böyle değilim arkadaşlar. Yani böyle bilmeyin. Foul. Atın. Hayır, gol yiyeceğiz. Siz bittiniz. Oğlum ben niye onları attım ya? Şimdi Mane. Şimdi Mbappe. Mbappe'den pas Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu gol. bir bir. bir bir.
Evet arkadaşlar, yanımdan nefes sesleri duyuyorsunuz, o da kardeşim, kardeşim de beni izliyor. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu ilerliyor kaleden, kaleden vuruyor, gol! iki bir. Galatasaray iki. Real Madrid diyelim arkadaşlar bunları. Real Madrid bir. iki bir. Armarasilla. Okuyamadım lan. Mbappe. Nereye atıyorsun ya? Bari uzaya atsaydın. Uzay daha iyi, güvenli. Tövbe estağfurullah. Demeyelim böyle. Çalhanoğlu. Falcao'nun olmasına izin vermediler. Şimdi Falcao faul. Kırmızı kart kesin. Sarı kart geldi. Yes. iki bir ilk yarı. Arkadaşlar bakın, gerçekten de tuşlara bakmadan basıyorum. O kadar alışmışım bu oyuna. <gasps> Dire! Ya neresi ya? Önden yaptım, önden kardeşim. Ya uf. Kırmızıyı yedik. Al sarı. Bakalım arkadaşlar. bir, iki, iki kişi sarı kart yemiş. Kimle kimi değiştirelim? Neymar Junior. Hayır, değiştirmem ben Neymar'la. Neymar'la aram kötü. Muslera. Muslera ya. Yalnız iyi kalecisin ama onlara vermekte de iyisin. Çalhanoğlu. Çalhanoğlu. Çalhanoğlu uzaktan. Kaleci. Lan bu kaleci çıta gibi ha. Çıta çıta. Çıta kaleci. Gol Zıçtay. Hakim. Çok güzel. İki tane Çalhanoğlu atmış. Bir tane de Zıçtay.
Top onlarda. Top onlarla. Top top. Top onlara gidiyor. Top arkadaşlar, top gidiyor. Top. Lan ben niye top diyorum? Oha, kendi kaleme atıyordum. Onları foul yapayım derken dışarıya attım. Puh. Lan yine mi ya? Gol. Hayır. Heh, tamamdır. Arkadaşlar ya da böyle yapalım arkadaşlar. Ayda iki, iki tane video çekeceğim. Şu anda oha, boş kaleye atamadılar. <laughs> Muslera oraya kadar gitmiş. Bunların top kal top tam da onların önünde atamadılar. Böyle oyunluk mu olur? Tabii ki de üç bir yeneceğim. Arkadaşlar ayda iki yapacağım. Şu anda bu birinci videom. İkinci videomda Brawl Stars yapacağım. Brawl Stars oynayacağım. Hadi Mbappe, senin uzaktan vuruşların çok iyiydi ya. Kornerde iyiyim ama. Hadi be Ronaldo, ikinci kez kaçırdın ha topu. İkinci kez kaçırıyor ya bu topu. Oha. Mbappe.
Bak, bakayım.
Adamsın. En iyi golü. Arkadaşlar tuşlara bakmıyorum ha hiç.
Ben üç bir yendim. Hmm.
Ne diyorsun lan?
Ben üç bir yendim.
Oo. Belem. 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 Belem lan. Belem ne alaka ya? Bin derece. doksan beş. Üh. Hallerime. Bayım. Arkadaşlar şimdi biraz antrenman yapacağım. Antrenmanlarım iyidir. Şimdi başlattık Zicatey. Zicatey de verdi pasını Mbappe. Mbappe de verdi pasını. Şimdi Messi de verdi pasını. Vuruyor Çalhanoğlu Muslera. İkinci kez gol. Çalhanoğlu.
Oha Muslera be. Muslera ya. Arkadaşlar benim taktiğime baksanıza bir. Şimdi Muslera'ya bir top geçsin. Ha, gol attım. Dur bir dakika, Muslera'ya topu verelim. Taktiğe şimdi bakın. Muslera bize verecek topu. Sonra A'ya basacağım. Bu derecede gol atacağım. Bu kadar. Jenga. Her zaman böyle yapıyorum. Lan. Hem bak. Hem box. Anam içi buradan geri dönemem. Ana yine geceleri fitil edemem. Ben serbest vuruşlarda da iyiyim arkadaşlar. Hmm. Şimdi biraz serbest vuruş yapalım.
Ben de
Ne diyorsun?
ben de
Şimdi beni de.
ama ben burada çok iyi. Ben konularda çok iyi.
Gol. Dedim ben. Özellikle buradan attığımda.
Dur ben atayım.
Oha. Tamam. Arkadaşlar şimdi kardeşim bir tane atacak. Bakalım arkadaşlar kardeşim atabilecek mi? Vay be. Bir tane daha at. Arkadaşlar ikinci defa atıyor kardeşim. Bunu atamadı. Bir tane daha at. <laughs> Yeter. Ben bunu atamazdım. Bir tane daha at. Arkadaşlar bu arada merak edenler kardeşim dört buçuk yaşında. Tamam. Şimdi ben. <laughs> Bakalım ikinci kez atabilecek miyim? Muslera. Dur. Sana vermeyeceğim.
Neden?
Bekle. Şimdi korner vuruşuna geçelim. Kornerde çok iyi. Muslera kalede olmasa gol yağmuru fırlatmıştım. Hakan Çalhanoğlu gol. Ben çok iyiyim. Ağzından sesleri çıkarma. Arkadaşlar bu arada benim arkadaşımın da bir kanalı var. Adı da Kerem Teker. Ona abone olmayı unut unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Ben bundan çok iyiyim.
Ben daha iyiyim.
Ben.
Arkadaşlar şimdi de kardeşimin telefonu vereceğim. O bir maç yapacak. Değil mi?
Hı?
Bir maç yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Penaltı da kullanalım.
Pano.
Ya Muslera, Muslera yeter. Ben de tutacağım. Lan.
Dur ben atayım.
Bekle. Gol. Arkadaşlar şimdi kardeşim bir tane maç yapacak. Zaten kötü bir takımdı. Tamam. Birisini atabilirsin. altmışlık da var. Al. Arkadaşlar kardeşime verdim. Yani bu takımdan gol yersen sana helal olsun. Ay çüş derim sana. Gol yersen.
Kabakatoş.
Başlat. Başlatıcı.
Bak benim gibi.
Arkadaşlar kardeşim oynayacak, ben hakem olacağım. Bale ilerliyor. Bale. Bale ilerliyor. Bale şutu vuruyor. Gol.
Bak benim gibi.
Ben bunu atamazdım. Sen ne psikopat çıktın oğlum.
Bak.
Tamam. Geç.
Benim gibi.
Evet, Galatasaray bir sıfır önde. Hem de beşinci dakikada. Helal olsun.
Ama biraz daha iyi.
Mbappe. Mbappe ilerliyor. Mbappe. Mbappe. Mbappe ilerliyor. Mbappe şutu gol. iki sıfır. Galatasaray önde.
Bak. Benim gibi. İki oldu.
Sen bana bir gol atamıyorsun daha.
Benim gibi. Ona.
Evet arkadaşlar, kardeşim bu maçı yapacak, sonra e, sonra videoyu bitireceğim. Brawl Stars oynayacağım. Brawl Stars yani çekeceğim video. Üçüncüsü mü geliyor?
Mesela.
Gol yağmuru devam ediyor. <laughs>
Bak sen bir tane gol yedim, ben attım.
Evet, çünkü bu kolay takım. Şu anda ben beş sıfır yenerdim.
Ama atam ona bir. Bak arkadaşıma.
Güzel konuş.
Tamam.
Bale. Bale. Bale ilerliyor. Bale fake'ini attı Bale. Bale. Bale ilerliyor. Bale. Bale gidiyor. Kaleye gidiyor. Bale şutunu vuruyor. Gol. dört bir. Arkadaşlar bu arada ben şey olacağım, hakem.
Geldim benim gibi. Sen atamazsın öyle. Ama
dört bir. Bu psikopat çıktı arkadaşlar. Ben dört bir yenemem lan. Bu benden iyi mi oynuyor?
evet, ben iyi oynuyorum.
Ben daha iyiyim.
Hayır ben.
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 Arkadaşlar yorumlarda yazın kim daha iyi oynuyor.
Ben iyiyim.
Falcao'dan topu aldılar. Yiyeceksin. Bu yüzde yüz yenilir.
Hayır iki değil. Ben, ben dörtüm.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
Şimdi biter.
İkinci yarıya geçelim.
Ben başlatıyorum hocam ya. Gel sana. Seni geberteceğim. Kaçıyor. Seni geberttim.
Evet. Top Belde. Belde. Belde taş, fas, pasını verdi. Belde. Delapo. Delapo. Delapo şutu Falcao'ya. Falcao. Falcao. Falcao ilerliyor. Falcao ilerliyor. Falcao. Vur Falcao. Gol. beş iki.
Beş, beş.
beş iki. Sizce kaç? Kaç sıfır yani?
Beş.
Bir dakika. Kaç sıfır sizce? Evet, duyuyorum. Evet, doğru bildiniz.
Büyük adam.
üç sıfır. üç sıfır. beşten ikiyi çıkarın. üç sıfır yeniyoruz.
Büyük adam gördüm.
Doğru bildiniz. Arkadaşlar doğru bilmişseniz yorumlara yazın.
Ama ben bu maçta çok iyiyim.
Penaltı yap.
Hı.
Uuu, Muslera. Çok güzel değil mi?
Evet. Bak bir daha büyük adam.
Ama
Bunda yersin sen çünkü ben bunda çok iyi savunuyorum.
hayır. Ben, ben beş.
Oh.
Aa!
Hadi.
Ama diyor. Ben
beş üç ama üzülmek yok.
tamam. Hmm. Bak şimdi kötü olacak. Mesela da da hmm.
Maç bitmek üzere. Arkadaşlar gol. altı üç. Gol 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 gol. Bakın seyircilere çok iyi sevindiler.
Ben ben bunda çok iyiyim.
Çok iyisin.
Evet. Ama bana atamazsak koş. Şimdi geberteceğim. Sen de biraz televizyon izle.
Hayır.
Tamam. Beni izle.
At, yiyeceksin.
Yemem.
Yiyeceksin şimdi.
Hayır.
Aa, Muslera.
İşte masaya demiştim.
Arkadaşlar kardeşimin maçı bitmek üzere. Dedim ve bitecek.
Kim ya?
Bitti.
Bismillah.
Bitmedi. Bitti şimdi. Aa, bitmedi taç.
Taç. Beyaz kullanıyor.
Gol yedi üç.
Masaya demiştim. Bak.
Maç bitiyor. Maç bitti.
Ben kazandım.
Evet arkadaşlar maç bitti. Kan, e, e, video da bitti. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, yorum kısmında like abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.